Merhaba değerli arkadaşlar. Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. altıncı sınıf matematik yazılıda nasıl sorular çıkar? Konu başlığı altında canlı yayınımız başlıyor. Hepinize Denizli Çal'dan selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca yorumlarınızı okuyacağım. Soruları göstermeye başladığımda soruların, soruların cevaplarını da yazabilirsiniz. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Bazıları sınavları olmuş ama olsun, burada genel tekrar da yapmış olacağız. Neleri genel tekrar yapacağız? Üslü nicelikleri genel tekrar yapacağız. İşlem önceliğini, doğal sayı problemlerini, doğal sayılarda işlem özelliklerini, çarpanlar ve katları, asal sayıları, en küçük ortak kat, en büyük ortak bölen problemlerini bu dersimizde soru çözümleriyle sizlere öğreteceğiz. İlk sorumuzda başlıyoruz. Oldukça basit bir soru görüyorsunuz. Şimdi şuradaki ifadeyi beş üzeri sekizi ve eksi iki üzeri yediyi bulmanıza gerek yok. Neden? Buradan ne çıkarsa çıksın sıfırıncı kuvvet olduğu için bir sayının sıfırıncı kuvveti hatırlarsanız neye eşitti? Örneğin düşünün, şöyle düşünün. Yani beşin sıfırıncı kuvveti bire eşitti. iki yüz ellinin sıfırıncı kuvveti o da bire eşitti. O zaman buradan ne gelirse gelsin buranın sonucu ne olacak? Şuranın sonucu, buranın sonucu bire eşit olacak. Sıfırıncı kuvvet bire eşit. Sıfırın üçüncü kuvveti demiş. E sıfırın tüm kuvvetleri zaten sıfırın sıfırıncı kuvveti dışında tüm kuvvetleri sıfıra eşit. Çünkü sıfır çarpı sıfır sıfır. E o zaman buradan ne geliyor? sıfır geliyor. bir artı sıfır yazmamıza bile gerek yok. birin on altıncı kuvveti. birin arkadaşlar kuvvetlerini almaya kalktığımızda bir çarpı bir, bir, bir çarpı bir, bir çarpı bir, bir. Yani birin tüm kuvvetleri neye eşit oluyor? bire eşit oluyor. O zaman eksi birin, şimdi şu eksisini unutmuyoruz. O zaman bire eşit oldu ama önünde ne var? Eksi var. ikinin birinci kuvveti. Bir sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. O zaman ikinin birinci kuvveti de kendisine eşittir. Buradan işlemi yapacak olursak birden bir çıktığında sıfır kalacak. Yani şurası sıfır olacak. E sıfırla da ikiyi toplarsanız ne elde edersiniz? ikiyi elde edersiniz. Birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa olmalıdır. Bakın görüntü olarak belki zor görünüyor olabilir ama çıktığında korkmadan bu şekilde düşünerek mantıklı bir şekilde soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. İkinci sorumuz gelsin. İşleminin sonucu kaçtır denilmiş. Şimdi yine bakın işlem önceliği var. Burada yaş teyzemizi vermemizin nedeni şu. Bazen ben görüyorum otobüslerde mesela yaşlılara, hamile bayanlara, işte engellilere bazı gençler yer vermiyor. Mutlaka bakın onlar öncelikli. Öncelikle onlara yer verin arkadaşlar. Siz gençsiniz. Ayakta da gidebilirsiniz ama onlar zorlanabilir. Bunu da söyleyelim. Şimdi burada işlem önceliği dediğimizde öncelikle parantezin içini yapacağız. Bakın üslü ifade yok. Parantezin içini yapacağız. Parantezin içini yaparken de yirmiden dördü çıkarmayacağız. Önce şuradaki çarpma yapacağız. Çarpmanın önceliği vardı bakın.
O zaman dört kere beşten şurası ne yapacak? dört kere beşten yirmi yapacak. E yirmiden yirmiyi çıkarırsanız, bakın şu şekilde yaparsanız, bir yol izlerseniz daha iyi olur. yirmiden yirmiyi çıkarırsanız ne olacak? sıfır olacak. E parantezin içine sıfır olarak bulduk. sıfırı ona bölüyorsunuz. E sıfırı ona böldüğünüzde ne elde edersiniz? sıfırı ona böldüğünüzde sıfır elde edersiniz. Elinizde hiç ceviz yok. on kişiye paylaştıracağım diyorsunuz. Ne olur? Herkese sıfır. Hiçbir şey düşmez. O zaman sıfır olarak bulmuş olursunuz. İkinci sorumuzun doğru cevabı Adana A seçeneği olmalıydı. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda hem üslü ifadeler var, toplama var, bölme var, çıkarma var. Gördüğünüz gibi yani bayağı bir işlem var. Burada işlem önceliği olarak öncelikle şu, şimdi şunu da söyleyeyim. Bu da benim yaşlı halim. Yani yaşlandığımda herhalde inşallah böyle olmam, saçlarım dökülmesin de. üç üzeri üç. Öncelikle üst ifadeleri bulursunuz. Üst ifadeleri bulmadan işleme geçerseniz zaten ilerleyemezsiniz. üç üzeri üç dediğimiz sayı, bakın. üçü yan yana üç kere yazarsınız. üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Senin üç üzeri üç dediğin sayı yirmi yedi. Bir de burada bir üzeri iki var. Onu da bulalım. E bir üzeri iki dediğimizde nedir? birin kuvvetleri zaten bire eşit. bir çarpı birden ne olacak? bir olacak. Şimdi gelelim. Parantezin içinin öncelikle yapılması gerekiyor. Üslüyü yaptıktan sonra. E sekiz ile yirmi yediyi toplarsak bakın. sekiz artı yirmi yedi. Yani düzenlenmiş halini yazıyorum. Bölü yedi eksi dört bölü bir. Düzenlediğim hali bu. sekiz ile yirmi yediyi topladığımızda ne elde ederiz? otuz beş elde ederiz. Eğer göremiyorsanız şurada yirmi yedi ile sekizi alt alta toplayabilirsiniz. yedi, sekiz daha on beş elde var. bir buraya ikiye bir eklediğimizde otuz beş. Yani otuz beşi kaça bölmemiz gerekiyor? yediye bölmemiz gerekiyor. Daha sonra eksi dört bölü bir dediğimizde de bakın. Eksi dört bölü bir dediğimizde burada çıkarma yapmadan önce şu bölmeleri yapmamız gerekiyor artık. otuz beşi yediye böldüğümüzde beş kere var. yedi kere beş otuz beş. beş kere var. dördü bire böldüğümüzde dört. E o zaman beşten dördü çıkardığımızda ne elde edeceğiz? biri elde edeceğiz. Bu sorumuzun cevabı Bursa B seçeneği olmalıydı. Aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada doğal sayılarda işlemlerin özelliğiyle alakalı bir sorumuz var. Dikkat edeceksiniz. Yorumlayacaksınız bu tarz sorularda. Şimdi sekiz çarpı beş çarpı dokuz var. beş çarpı sekiz çarpı dokuz var. Şimdi bak dikkat edin. sekizde beş var burada. Burada beşte sekiz var. Ne yapmış? Değişme özelliğini bir kere kullanmış. Değişme özelliğini kullanmıştır diyor. Evet kullanmıştır. Birleşme özelliğini kullanmıştır diyor. Evet kullanmıştır. Neden kullanmıştır biliyor musunuz? Burada sondaki sayıları parantezlerken burada baştaki sayıları parantezlemiş. Yani parantez burada sondayken şimdi burada başa gelmiş. O zaman birleşme ve değişme özelliklerini, birleşme ve değişme özelliklerini kullanmıştır. Doğrudur.
A olamaz. Bize yan, biz yanlışı arıyoruz. Şimdi buraya geldiğimde altı artı beş artı dört, altı artı beş artı dört. Ne yapmış? Parantez önce altı ile beşi, altı artı beşi parantezlemişiz. İlk başta burada da beş artı dördü parantezlemişiz. İşlemin sonucunu değiştirmiyor. Burada baştayken parantezi şimdi sondaki ikiliye almışız. Biz buna birleşme özelliği diyorduk. Yani iki sayıyı ister başta ister sonda böyle birleştirebiliyorduk. Bu da doğrudur. Birleşme özelliği vardır. Şuraya geldiğimizde on üç çarpı parantez içinde sekiz artı beş, on üç çarpı sekiz artı beş çarpı on üç. Şimdi burada baktığınızda on üç çarpı sekiz, bakın on üç ile sekizi çarpıyorsunuz. on üç ile beşi çarpıyorsunuz. Şimdi on üç çarpı sekiz tamam. beş çarpı on üç de tamam. Burada demiş değişme. Şurada dikkat edin on üç çarpı beş normalde ama bunu beş çarpı on üç diye yazmış. Burada değişme özelliği kullanmıştır. Doğru. Ama burada birleşme özelliği değil arkadaşlar. Bu özellik dağılma özelliğidir. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğidir. Bu yaptığımız bu şekilde ok çıkararak dağıtıyorduk bakın hatırlarsanız. Bu dağılma özelliğiydi. Buna dikkat. O zaman yanlışı bulduk. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıya gelelim. yirmi dört çarpı on beş artı sekiz eşittir yirmi dört çarpı on beş artı yirmi dört çarpı sekiz işleminde dağılma özelliği kullanılmıştır demiş. Evet bakın okları çıkaralım burada da. yirmi dörtten on beşe, yirmi dörtten sekize. yirmi dört çarpı on beş evet. yirmi dört çarpı sekiz bakın doğru. Yani burada neyi kullanmış? Dağılma özelliğini kullanmış. Bu da doğru. Zaten burada yanlışı bulduk. Birleşme değil. Burada dağılma özelliği olacak. Her parantezi gördüğünüzde birleşme var sanmayın. Bazen böyle dağılma özelliği de olabilir. Onu söyleyelim. Soru beş ile devam ediyoruz. Ee, Rıfkı her gün, bu Rıfkı bizim meşhur olan Rıfkı. altı A'nın Rıfkı'sı. Çok sevildir Rıfkı. Rıfkı Pekkemik. Rıfkı her gün bir önceki günden yirmi sayfa fazla okuyarak bir kitabı beş günde bitiriyor. Kitap iki yüz doksan sayfa olduğuna göre Rıfkı ikinci gün kaç sayfa okumuştur? Şimdi buradaki canlı yayında belki en zor soru yani bu diyebilirim. Şimdi çok dikkatli olmak lazım. Bakın bu tarz problem sorularını. Bu bir doğal sayı problemi sorusu. Şimdi birinci gün. Birinci gün ne okuduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. İkinci gün ne okuduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama ikinci gün birinci gün okuduğunun yirmi fazlasını okuyor. Üçüncü gün yine yirmi fazlasını okuyor. Normalde mesela şöyle düşünün. Burada on okuduysa burada yirmi fazlası otuz okuyacak. Burada yirmi fazlası artık elli okuyacak. Böyle düşünebilirsiniz. Dördüncü gün ve beşinci gün. Beş günde Rıfkı kitabı bitiriyor. Kitap okumayı seviyor Rıfkı. Matematiği de çok seviyor. Çok ders çalıştığı için böyle bir deri bir kemik kaldı. Onu artık bakıyoruz. Döner, Atçalı'dan köfte yedireceğiz. Rıfkı ikinci gün kaç sayfa? Atçalı'da bu arada Çal'da meşhur köfteci. Rıfkı ikinci gün kaç sayfa kitap okumuştur diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın toplam iki yüz doksan sayfa. Burada tamam. Birinci gün ne kadar okuduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Soru işareti diyelim. Ama ikinci gün birinci gün okuduğunun yirmi fazlası okuyor.
Üçüncü gün, şu ikinci gün okuduğunun her gün bak bir önceki günden yirmi fazla okuyor diyor. O zaman yirmiye yirmi daha eklersiniz, soru işareti artı kırk olur. Dördüncü gün yirmi daha fazla oluyor, soru işareti artı altmış olur. Hep yirmi yirmi ekliyoruz ya. Beşinci gün soru işareti artı seksen olur. Hep yirmi yirmi arttırıyorsunuz. Dikkat ederseniz birinci güne fazla fazla ekleyip gittiğimiz için toplamda ne oldu? Bakın şurası seksen, yirmi daha yüz, altmış, kırk daha yüz, toplamda iki yüz sayfa oldu. Yani ilk günün, bakın soru işaretleriyle gösterdim. Kafanızda belki canlandırması e, biraz zor olabilir. X demedim, A demedim. Şu anda cebirsel ifadeleri falan göstermedik sizlere. E, ilerleyen günlerde göstereceğiz. Burada iki yüz sayfayı ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci günlerde fazla okuyarak bitirmiş. Ama kitap kaç sayfa? iki yüz doksan sayfa. E iki yüzü çıkarırsak bundan doksan sayfa dediğimiz şey şu birinci gün okuduklarının dağılımıdır. Yani kaç tane okumuş böyle? bir, iki, üç, dört, beş. beş günde bu doksan sayfayı birinci gün okuduğu, her zaman okuduğu olarak düşünebiliriz yani. E doksanı beşe bölersek bakın şu soru işaretinin ne olduğunu bulabiliriz. Bakın şuradaki beş tane soru işareti bu şekilde doksanı beşe bölünerek bulunabilir. doksanı beşe böldüğümüzde doksanın içinde beş bir kere var. dokuzdan beş çıktı dört. kırkın içinde beş sekiz kere var. sekiz kere beş kırk. E o zaman birinci gün ne kadar okumuş arkadaşlar? on sekiz okumuş. Yani birinci gün okuduğunu bulduk. Ama bize neyi soruyor? Rıfkı ikinci gün ne kadar okumuş diyor. E, ikinci gün yirmi fazla okumuştur. Ne olacak? yirmi fazla okuduğu için on sekize yirmi eklediğimizde otuz sekiz olacak. E, otuz sekiz de A seçeneğinin doğru olduğunu gösterir. Değerli arkadaşlar, bu tarz sorularda bakın böyle yapmak sizi çok zorlayabilir. Şıklı gelirse şıklardan gidebilirsiniz. Nasıl gidebilirsiniz? A seçeneğini denediğinizde. Burası otuz sekiz olursa birinci gün ne oluyor? on sekiz oluyor. E, ikinci gün otuz sekiz ise üçüncü gün otuz sekizde yirmi eklerseniz ne oluyor? elli sekiz oluyor. Dördüncü gün yirmi eklerseniz yetmiş sekiz oluyor. Beşinci güne yirmi eklerseniz doksan sekiz oluyor. Hepsini topladığınızda iki yüz doksanı elde edebiliyorsanız evet cevap A seçeneğidir diyebilirsiniz. Yani bu en kötü ihtimal diyorum. Hani yapamadınız diyelim. Kafanızda canlandıramadınız diyelim. Böyle şıklardan da böyle sorularda deneyerek gidilebilir. Yandaki çarpan ağacına göre A artı B artı C eşittir nedir denir. Şimdi çarpan ağacı dediğimizde hep alttaki iki sayının çarpımı bir üstü veriyordu hatırlarsanız. E şimdi iki çarpı A otuz altı edebilmesi için otuz altıyı ikiye bölebilirsiniz. otuz altıyı ikiye böldüğünüzde ne elde ediyorsunuz? üçün içindeki bir kere var. on altının içinde iki sekiz kere var. sekiz kere iki on altı. Yani burada A'yı bulabiliriz. A dediğimiz sayı ne olması gerekiyor? on sekiz olması gerekiyor. on sekizde ikiyi çarptığınızda gerçekten otuz altı elde edersiniz.
on sekizi elde edebilmek için ne yapmanız gerekiyor? iki ile dokuzu çarpmanız gerekiyor. Çünkü dokuz kere iki on sekiz. Burada artık bölme yapmanız gerek yok. Direkt böyle kafadan bulmanız gerekiyor. dokuz kere iki on sekiz. E burada dokuzu elde etmek için C sayısının ne olması gerekiyor? üç olması gerekiyor. Neden? üç kere üç dokuzu vermesi gerekiyor. O zaman C sayısı da ne oldu? üç oldu. E şimdi demiş ki A artı B artı C toplamı nedir demiş. E tamam. A on sekiz, B dokuz, C üç. E bunları toplarsak on sekiz, dokuz ve üçü toplarsak ne elde ederiz? Bakın dokuz, sekiz daha on yedi, üç daha yirmi. Elde var iki. bire iki eklersek otuz olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Denizli olmuş olur. Güzel bir soru. Basit bir soru. Yani çarpan ağacında. Ayrıca şuraları verilmemiş bu çarpan ağacının. Bunları da isterseniz uzatabilirsiniz. Sadece soru tipi böyle olduğu için ben çok uzatmadım açıkçası. Ama şunu bilin, alttaki iki sayının çarpımı yukarıdaki sayıyı veriyor. Çarpan ağacının özelliği zaten bunlar, rahatlıkla çarpanları da görmüş oluyorsunuz. yetmiş beş sayısını asal çarpanlarına yandaki gibi ayıran Rıfkı A yerine hangi sayıyı yazmalıdır? İnanılmaz kolay bir soru. Bakın yetmiş beşi bölebileceği en küçük asal sayıya bölmüş. yetmiş beşi üçe bölümünde ne elde etmiş? yirmi beş. yirmi beşi A'ya bölmüş, beş elde etmiş. yirmi beşi neye bölerseniz beş elde edersiniz? beşe bölersiniz. Çünkü yirmi beşin beşe bölümü beştir. Daha sonra beşi beşe bölmüş, bir elde etmiş. O zaman A dediğimiz sayı beş olmalıdır. Yani böyle kolay sorular da çıkabilir açıkçası karşınıza denemelerde falan. Şaşırmayın, böyle A falan görünce A bu ne olacak demeyelim. sekizinci sorumuz bölünebilme kurallarıyla alakalı. yirmi dört A sayısı beş ile üç B dört sayısı üç ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A artı B toplamı en çok, en çok dikkat edelim kaç olabilir? Şimdi bu sayı beş ile bölünmesi için biz beş ile bölünme kuralında, bölünebilme kuralında ne demiştik? Sonu sıfır ya da ne olması gerekiyor? beş olması gerekiyor. En fazla dediği için, yani toplam en fazla çıkması için A'yı burada ne seçersiniz? beş, beş seçersiniz. A beş. Bu kolay. Geldik. üç B dört sayısı da üç ile kalansız bölünebiliyormuş. Şimdi burada da biz şunu demiştik. Şu rakamları toplamı üçün katı olmalı. Yani üç artı B artı dört üçün katı olmalı. Nasıl üçün katı olacak? Şöyle. üç dört daha yedi. yedi ile B sayısını topladığınızda, bu altı değil B. yedi ile B sayısını topladığınızda üçün katı olması gerekiyor. Nasıl üçün katı olur? yediye bir ekleseniz arkadaşlar, mesela B'nin bir olduğunu düşünüyorum. yediye bir ekleseniz sekiz, üçün katı olmaz. yediye iki ekleseniz evet olur. yedi, iki daha dokuz. dokuz mesela üçün katı. yediye üç ekleseniz olmaz. on, üç ile bölünmüyor. yediye dört ekleseniz on bir bölünmüyor. yediye beş ekleseniz evet. yedi, beş daha on iki. Dikkat ederseniz burada üçer üçer arttırmanız gerekiyor vereceğiniz sayıda. Mesela altı verseniz on üç olmuyor. yedi verseniz on dört olmuyor. Ama sekiz verseniz mesela yedi, sekiz daha on beş. on beş üç ile bölünebiliyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben burada büyük sayı aradığım için büyük sayı vererek başlarsam mesela dokuz versem burada en büyük. dokuz, üç, dört. Topladığımda dokuz, üç daha on iki. on iki, dört daha on altı bölünmüyor. Ama sekiz verdiğimde sekiz, üç daha on bir, dört daha on beş. Evet bölünüyor. O zaman ben burada en büyük neyi verebilirmişim? sekizi verebilirmişim diyebiliriz. O zaman B yerine ne gelmesi gerekiyor? sekiz gelmesi gerekiyor. beş ile sekizi toplarsak on üç olarak doğru cevabımızı Ceyhan bulmuş oluruz. Güzel bir soru. Yani böyle altı ile dokuzla bölünebilme kurallarından da çıkar ama çok fazla böyle değişik sorulara da burada hani canlı yayın uzamaması adına yer vermedik. Ama soru çözümlerimiz ayrıca da gelecek. Bunu da buradan belirtelim. Konu anlatımları da yenilenecek altılarda. Onu da söyleyeyim. Şimdi yine Rıfkı. Melih, Onur, Rıfkı sırasıyla üç, iki, beş günde bir nöbet tutmaktadır. Rıfkı çalışkan olunca bakın Rıfkı'ya daha çok e, iş, e, ders çalıştığı için beş günde bir nöbet veriyorlar. Fazla e, nöbet vermiyorlar ders çalışsın diye herhalde. Günde bir nöbet tutmaktadır. Üçü birlikte nöbet tuttuktan kaç gün sonra yine birlikte nöbet tutarlar demiş. Şimdi bakın burada birlikte nöbet tutmak demek ortak bir iştir. Yani burada siz ortak kata bakmanız gerektiğini soruyu okurken anlayabilmeniz gerekiyor. Şimdi burada o zaman şunu yapalım. üçün katları. üçün katları neler? üçün katları üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, devam edecek olursak otuz altı. Bu kadar bir yazalım. ikinin katları iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Şimdi bu bir uzun yol. Ben bunu kısa yolunu da göstereceğim size. Onu da söyleyeyim. otuz, otuz iki. Böyle devam edip gidiyor. Böyle devam edip gidiyor. Bir de beşin katlarını yazalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş diye böyle devam edip gidiyor. Dikkat ederseniz burada bunların en küçük ortak katı, yani birlikte ilk karşılaşacakları gün, dikkat edin burada ne var? otuz var. Bakın otuzdan önce hiç karşılaşmıyorlar. İlk otuzda karşılaşıyorlar. O zaman bunlar otuz gün sonra nöbet tutacaklardır diyebilirsiniz. Doğru cevabımız burada Denizli olur. Ama burada şöyle bir yöntemimiz de var. Bu sayılar mesela yazılır. Şunu yapabilirsiniz. Onu farklı renkte yapayım. Mesela bu sayılar yazılır. üç, iki, beş böyle yazılır. Aralarında boşluk bırakılır. Asal çarpan ayırması yapılır. Nasıl yapılır? ikiye bölersiniz. ikiyi ikiye böldünüz bir. üç ve beş bölünmedi, aynen yazılır. üçe bölersiniz bir. beş bölünmedi, aynen yazarsınız. beşi beşe bölersiniz bir. Bunların o zaman en küçük ortak katı zaten asal sayıda olduğu için birbirlerinin çarpımıdır. iki kere üç altı. altı kere beşten ne olur bakın? otuz olur. O zaman bunlar ilk defa otuz gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. Mesela ikinci nöbetini, bir dahaki nöbetini ne zaman tutarlar? Bir daha otuz gün geçmesi gerekir. Onu da altmışıncı günde tutarlar diyebiliriz arkadaşlar. Bu tarz sorularda en küçük ortak kat yapılıyor. İster böyle yazabilirsiniz uzun uzun. İsterseniz de böyle asal çarpan algoritmasıyla ayırıp şu sayıları çarparsanız ortak katı, en küçük ortak katı rahatlıkla bulabilirsiniz. Son sorumuzla dersimizi bitireceğiz.
Şimdi güzel bir soru bu aynı zamanda. Yandaki fıçılar pekmez ile doludur. Pekmezleri bu arada buradan çalımızın reklamını yapalım. Çal pekmezi de ünlüdür. Çalın üzümü ünlüdür. Bunu da söyleyelim. Denizli Çal'da öğretmenim ben bu arada, tekrardan hatırlatayım. Yanındaki fıçılar pekmez ile doludur. Pekmezleri eşit hacimli bidonlara doldurmak isteyen Rıfkı en az Rıfkı her iş yapıyor arkadaşlar. Matematik çalışıyor, kitap okuyor, ailesine yardım ediyor pekmez yaparken. İşte yani bir sürü iş yapıyor Rıfkı. Elinden her iş geliyor açıkçası. Yani gerçekten çok iyi bir öğrenci. En az sayıda bidon kullanılması için bidonlar kaç litrelik olmalıdır? Şimdi bakın burada bir kere mantıklı düşünün. Size burada pekmezler verilmiş. Bunlar e, bölünecek. Nereden anlıyorsunuz bölüneceğini? Bidonlara, eşit hacimli bidonlara doldurulacak. E sen o zaman bunları böleceksin artık. Böleceksen burada sen niye kullanman gerekiyor? Ortak böleni kullanman gerekiyor. Ortak böleni kullanman gerekiyorsa kolay bir yöntem. Neydi? Asal çarpanlarını ayırarak bakın şöyle alırsın. kırk iki, elli dört, altmış altıyı yazarsın. Çizgiyi çekersin. Ve bunu bölebileceğin en küçük asal sayıyla bölmeye başlarsın. Neye bölersin? ikiye. Bakın ikiye bölelim. kırk ikiyi ikiye böldük yirmi bir. elli dördü ikiye böldük yirmi yedi. İsterseniz göremiyorsanız onu burada yanda yapabilirsiniz. elli dördü ikiye bölüp yirmi yediyi görebilirsiniz. altmış altıyı ikiye böldük otuz üç. Ve burada ortak bölen aradığım için arkadaşlar ben burada bunu O harfi için alıyorum. Çünkü hepsini üçünü de ortak olarak böldü. Devam ediyorum. ikiye bölünmüyor bunlar. üçe bölüyorum. yirmi biri üçe böldüm yedi. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. otuz üçü üçe böldüm on bir. Bakın yine ortak böldüğü için üçü yuvarlak içine alıyorum. Yani burada şunu diyebiliriz. Bunun ortak bölenleri bir, iki, üç ve altıdır. Nereden anladık? Şimdi şöyle anladım bakın. İki tanesi ortak olduğu için ikisini çarpıyorum. iki kere üçten bunun en büyük ortak böleni altıdır diyorum. Neden en büyük ortak böleni kullanıyorum burada? Onu da söyleyeyim. iki çarpı üçten altıdır en büyük ortak böleni. Çünkü en az sayıda bidon kullanılması gerekiyor. Mesela bunları birer litrelik bidonlara da doldurabilirsiniz. Ama o zaman kırk iki bidon bunun için, elli dört bidon bunun için, altmış altı bidon için, altmış altı litre için de altmış altı bidon kullanırsınız. O zaman çok fazla sayıda bidon kullanmanız gerekir. ikiye bölseniz yine fazla sayıda olur. üçe bölseniz yine fazla sayıda olur. Ama bunu altı bölebilen en büyük sayı olduğu için üçünü de. Bir de bakın eşit hacimli olacağı için mesela ben bunu altıya böleyim. Bunu işte dokuza böleyim. Öyle olmaz. Eşit hacimli olacağı için en büyük ortak böleni kullanıyoruz o yüzden. kırk ikiyi altıya bölersiniz yedi. elli dördü altıya bölersiniz dokuz. altmış altıyı altıya bölersiniz on bir. O zaman en az sayıda bidonu altı litrelik bidonlar yaparsanız rahatlıkla en az sayıda bidona bölebilirsiniz. Doğru cevabımız burada onuncu soruda Deniz'de olmalı. Bu da arkadaşlar zor diyebileceğimiz sorulardan. İyi yorumlamak lazım. Yani o en küçük en büyük ortak bölenleri öğrendiniz. Bunları bu sorularda e, İyi bir şekilde analiz etmek önemli açıkçası arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, Mersin'den Dilek Dalkılıç, Dalgıç var. E, Elazığ'dan var. Elazığ'dan kimdi? Bir saniye. Burası hızlı geçti arkadaşlar bu arada. E, Dilek Dalgıç Mersin'den. Melek Göker var. Elif Nur Ateş var. Hocam hepsi doğru. Tebrik ederim Elif Nur. Nazmi Yılmaz Elazığ Ortaokul. Nazmi Yılmaz'a Elazığ'a selamlar buradan. Emir Ali Mutlu. Evet. Hasan Onur Bozkurt Kocaeli. Evet. Hocam Çağrı Yıldırım. Hocam adamın dibisiniz demiş. Teşekkür ederim. Hocam benim Temas T V demiş de yani senin adın ne? Onu yazsaydın iyiydi. Çağrı Yıldırım sizi çok seviyorum demiş. Hocam gördüğüm ve görebileceğim Batuhan Yıldırım en iyi hocalar. Evet. Okan Özmen teşekkürler hocam demiş. Nazmi adımızı söyleyin demiş. Bilecik'ten varmış. Efe Alturan İstanbul'dan. Kerem Doğan hocam seviyorum sizi demiş. Rümeysa Çakmak, Eda Ünlü, Elif Nur Ateş Kayseri'den, Samsun'dan Bugesu Oyunda. Bugesu mu? Bugesu mu? Bugesu. Berrak Orhanoğlu Konya'dan. Samsun'dan. Bugesu Samsun'danmış. Berat Gökçe var. Tekden Koleji'nden var. Berrak. Eskişehir'den var. Selamlar Eskişehir'e. İ M K B Süvari, Süvari Ortaokulu Ankara'dan Ali Rıza Döner. Emir Ali Mutlu çok iyisiniz demiş. Rümeysa Çakman daha ne zaman olacak demiş. Fevziye Meriç Sarayönü. Canlı yayın bir daha ne zaman olacak diye sormuş herhalde. Canlı yayın olduğunda duyuruyoruz arkadaşlar. Haz- Hazal Bahçeci. Evet. O da Denizli Çal'dan. <laughs> Batuhan Yıldırım Konya'dan dedik. Söyledik herhalde Batuhan'ı. Evet. Devam edelim. Başka var. İstanbul'dan e, Berkant'mış. İstanbul'dan Berkant. Ömer Çelik İstanbul Küçükçekmece'den katılıyormuş. Malatya'dan Zeynep Küplü varmış. Evet, karışık biraz yer demiş Furkan Fidan. Evet, artık altıncı sınıftan itibaren tabii biraz beşe benzemez. Biraz karışacak. Ders çalışmak gerekiyor. Video izlemek gerekiyor. Videoları izledikten sonra soru çözmeniz önemli. Ankara altında adam Melek Göker var. Malatya'yı söyledik. Cevat Taha Emanet hocam demiş. Rümeysa'yı söyledik. İstanbul Şişli'den var. Sivas'tan Çağrı var. Çağrı Yıldırım. Özgür Kurt var. Hocam gördüm en iyi hocalardansınız demiş. A, sağ olasın. Atsız Film Kayseri'den. Kayseri'den bayağı var katılan. Evet. E, Baran Şepik katılıyor. Evet. E, bu dersimizi yani aşırı da uzatmaya gerek yok. Soruları çözdük. Tekrarlarını izleyebilirsiniz soruların. E, bir dahaki canlı yayınımızda, bir dahaki videolarımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. E, Kendinize iyi bakın. Bol bol soru çözün. Eda'nın Ankara Mamat'lanmış. Onu da söyleyelim. Ankara'dan var. Yani Türkiye'nin her yerinden sağ olun katılıyorsunuz. Mutlu oluyorum açıkçası. Böyle yalnız bırakmayın bizi canlı yayınlarda. Bunlar ücretli değil arkadaşlar. Yani dersler ücretsiz. Yani herhangi bir ücret almıyoruz. Onu da söyleyelim. Ee, izleyebilirsiniz. Sizden ricamız kanalımıza, YouTube Ortaokul Matematik kanalımıza abone olmanız. Facebook, Twitter, İ M T Hoca'dan takip etmeniz. Hani bu şekilde abone olur, takip ederseniz canlı yayın olduğunda, yeni videolar olduğunda kaçırmamış olursunuz. Hem de bizim destekçimiz olduğunuzu göstermiş olursunuz. Bunu da söyleyelim. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen butonlarına tıklayın. Görüş önerilerinizi yorum yazın. Arkadaşlarınızla videoları paylaşın. Diğer arkadaşlarınızla böyle işte Ortaokul Matematik İ M T Hoca adında ücretsiz ders çalışabileceğiniz yer var diye söyleyin. Onların da haberi olsun. Hani bu şekilde derslerimize daha çok katılım olursa tabii biz de mutlu oluyoruz. Daha çok kişi katılımda, böyle farklı yerlerden katılanlar olduğunda. Şimdi buradan Deniz Çağ'dan hepinize selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bol soru çözün. Çözemediğiniz sorular olduğunda mutlaka öğretmenlerinize sorun. İhmal etmeyin. Teneffüslerde, boş bir zamanda öğretmeninizi yakalayın, sorun. Bazen bana şey diyenler oluyor. Yani hocam soru atsak çözer misiniz? Arkadaşlar inanın gerçekten yoğun oluyorum. Yani yorumlara bile bakacak zamanım olmuyor bazen. Hani yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ama bazen onlara bile cevap, bakacak zamanım olmuyor. Onun için yani hani soru da atmaya kalkarsanız bu işin içinden çıkılmaz. Yani benim size internet üzerinden yardımcı olabileceğim yegane şey bu tarz videolar ve canlı yayınlar yapmak. Onu da söyleyeyim. Burada on soru seçtim. Ee, özel sorulardır. Yani bu tarz soruları eğer yapabiliyorsanız siz zaten bu işi öğrenmeye başlamışsınız demektir. Onu da söyleyeyim yani. Tekrar izlemenizi de tavsiye ediyorum. Bir dahaki canlı yayınımızda, bir dahaki canlı yayınımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burada güzel bir canlı yayın olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi tekrar izlerseniz beni de mutlu edersiniz arkadaşlar.